Hepinize merhaba arkadaşlar. Geçen hafta bir etkinlik yapacağımızdan bahsetmiştik. Bildiğiniz üzere Code.org bitti. Bir video izledik. Binary sistemdi konusu. Tekrar bu binary sistem hakkındaki videomuzu izleyelim ve ben birazcık binary sistemden bahsederek etkinliğimizi anlatacağım. Umarım keyif alırsınız. Videomuzu tekrar izleyelim.
This is the binary bracelet lesson. We are going to code our initials on a bracelet that we can wear.
And show all our friends.
You look good.
Did you know?
K, and then C.
And stalker. Creepy stalker.
So K has 8 digits.
Yeah. Binary is a way of representing information using only two options. Sometimes people think of this as only ones and zeros, but you can represent binary with combinations of on or off, up and down, in and out, or really any set of options.
Hi, I'm Orion, and I program robots here at PlayEye. All computers and robot brains at their most fundamental level are little electronic gates. And when the gate is open, electricity can flow through, and when it's closed, electricity can't. So an example of binary on the robot is the robot's eyes. The robot's eyes are LEDs, and those are lights that are either on or they're off. It's a binary system, one or the other. We can use the lights to represent binary numbers. So if we have a set of robots, we can say that the first robot is the ones place, the second robot is the twos place, the third robot is the fours place, and so on. And that's how you represent a binary number, and the robots will do it with their binary eyes and count it out for you.
Evet, videoda da bahsedildiği gibi arkadaşlar ikili sayı sistemlerinden bahsediliyor. İkili sayılar iki tabanında yazılmasıyla elde ediliyor. Yani sadece bilgisayarda kullanıldığı gibi 1 ve 0'lardan oluşuyor. Yani bizim bildiğimiz rakamlar olan 3, 4, 5, 7, 8 gibi rakamlar yok. Sadece 1 ve 2 rakamları var. Yani bu bilgisayar sisteminde şöyle bahsediliyor. Bir şeyin açık ve kapalı olması, aşağıda ve yukarıda olması gibi yansımalarda bulunuyor arkadaşlar. Şöyle ki eğer açıksa bir rakamı ile ifade ediliyor ya da kapalıysa 0 rakamı ile ifade ediliyor. İşte yukarıdaysa 1, aşağıdaysa 0 gibi ya da buradaki bahsedilen bilekliklerdeki gibi 0 ise boş, 1 ise dolu şeklinde bir etkinlik yapılmış, bir bileklik oluşturmuşlar. Biz de bu hafta sizlerle bu tarz bir bileklik oluşturup kolunuza takmanızı isteyeceğim. Şimdi Şöyle arkadaşlar, ben sizin için bir etkinlik hazırladım. İsterseniz bu etkinlikteki bu kutucukları bir kağıda kendiniz çizebilirsiniz. İsterseniz ben video ile birlikte bir link daha göndereceğim. O linkten indirerek yazıcıdan çıktı da alabilirsiniz. Çıktı aldıktan sonra arkadaşlar buradaki sayılara göre bu kutucukları doldurmanızı istiyorum. Mesela ilk örneği ben yapayım. İlk kutucuğu arkadaşlar 1 ifade edildiği için boyamanız gerekiyor. İkinci kutuda da aynı şekilde 1 ifadesi kullanılmış. Bu kutuyu da boyayacağız. Bu iki kutuyu 0 0 olarak ifade edildiği için şu iki kutuyu boş bırakacağız. Yani boyamayacağız. Yanında yine 1 1 var. 5. ve 6. kutuları boyayacağız yine. Yanına 0 0 ifadesi kullanılmış. Bu 0 0'lar boş anlamına geldiği için bu iki kutuyu da boş bırakacağım. Ve yanındaki iki kutuyu da dolduracağım. Bunları bence çıktı almaktan ziyade bir kağıda çizin. Ve bu çizdiğiniz kağıdı şu kenarlarından keserek az önceki videoda gördüğünüz gibi bir bileklik oluşturabilirsiniz. Ya da kızlar için bir taç oluşturabilirsiniz kendinize. Nasıl isterseniz ya da farklı yaratıcı fikirler de kullanabilirsiniz. Sizlerden ricam istediğiniz bir renkle bu 1 ve 0 ifadelerini kullanarak ikilik sistemle bu algoritmayı oluşturmanız arkadaşlar. Dediğim gibi isterseniz bileklik yapın, isterseniz taç yapın, ister kolye yapın. Kendiniz nasıl isterseniz ve yaptığınız etkinliğin fotoğraflarını benimle paylaşmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Çok kısa bir ders oldu bu hafta. Bildiğiniz üzere Code.org derslerimizi bitirdik. Tüm öğrencilerimin bende mail adresi olmadığı için sertifikalarınızı size gönderemiyorum. Eğer Code.org'u bitirdiyseniz bana mail atarak ben size bitirme sertifikanızı maille gönderebilirim. Siz de isterseniz onu çıktı alabilirsiniz arkadaşlar. Mail adresimi buraya bırakıyorum. Çok güzel bir hafta diliyorum sizlere. Hoşça kalın.